Arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar, hoş geldiniz. Ee, modun ayarlarıyla oynamaya geldim de benim mekan bura. Ee, silah, tam silah var, sıkıntı yok. O kardeşim bu kasma ne ya? Ayıp ayıp, vallahi ayıp. Hmm, bu çıkacak mı? Bak. Ne oluyor lan? Ee, bu da baygın. Bu da baygın. Neyse dur, orayı boş ver. Adam gördüm de saldım orayı. Şunu vurayım, bir de lootunu alayım. Şunu da vurayım. Bunda loot var mı? Yani lazım bir şey yok. Sağ tarafa. Aha. Vallahi baygın çektim bir tane de. Tamam. Ee, şunları da bir alayım. Ana. Ne yapıyorsun lan orada? Ee, buradaki adamlar nereye gitti? Ses aldım mı? Aldım. Aşağıda. Ee, öldü. Başka yok mu? Lan o kadar fight çıktı burada bir de var ya. Neyse. Ön tarafa doğru geçelim hemen. Yani burada ses yok şu an. Muhtemelen hepsi karşı tarafta. Şu yukarıya bir zıplayayım ben. Yok değil mi burada? Yok. Tamam. Handa geliyor mu? Kili de çektim. Diğeri üst katta. Şunu şuraya bir atayım. Onu yemiş olmalı bu arada. Aynen yemiş. Tamam. Kilimi de çektim. Şundan şöyle bir tık loot bakayım. Tamam. Arkadaşlar biri halıyla mı dolaşıyor? Ben mi yanlış duydum? Adamı gördüm. Baygın. Ee, onu çaldırmamam lazım bir dakika. Koş koş koş. Muhtemelen aşağıya atladı da. Baygın nerede? Baygını bulamadım. Bu adam da sağda pompalıyla yargı dağıtıyor da. Vallahi bir bayağı bir bomba molotof attım oraya. Bir tane de alt kata atacağım. Şu kili alayım. Şimdi üst kat ve alt katta adam var. Heh, bomba çekti.
Ya hayır ya. Of. Herhalde bot. Etkinlik yerine geldim. Adam var. Tamam. Şöyle şuraya bırakayım arabamı. Kaç kişi onu da bilmiyoruz tabi. Sağda yok sanırım. Bir şu tarafa geçeyim. Bak. Yani açıktan bu rush atma ne ya? Ne alaka? Niye? Garip. Vallahi garip. Burada adam var. Baygını çaldım. Ee, diğeri şu sağ kayadaydı değil mi? Attım bir tane molotof çıkacak. Gerçi atamadım ki. Çıkacak sanırım. Değil mi? Evet. Niye öyle oldu? Arabayı sislesem çıkabilir miyim? Bu arkadaki de halıya bindi. Bunu rushlayıp indirmem lazım ya. Bir de ayrı ekip miymiş cidden ya? Helal olsun. E hmm, bakıyor. Yuh. Baygın. Diğerinin de canı yok. Tabii ben gidene kadar basacak da. Rushladım. Bu da baygın. Peşim loot tut tut. Lootum yok. Vallahi yok. Hiçbir şeyim yok. Şu aşağıdan da bot geliyor. O A V M'si de var. Ee, bir dakika, birbirinizi vurmayın, durun. Lan dur, vurma dur. Hayır, oyun kasıyor. Şu baygını da almam lazım. Tamam, onu da aldım. Şunu da lootuna bakayım. Oy P doksan. Tabii ki alacağım arkadaşlar. P doksanı bırakmam. Ben buradan bir kaybolayım en iyisi. Alacağımızı aldık buradan. Değil mi? Zaten biliyordum bunların geri ineceğini. Sürpriz olmadı çok.
Oğlum bunun, aa buna dürbün almamış mıyım ben? Hayır ya. Nasıl almamışım? Ee, nasıl yapalım? Bak biri gelmiş buraya. Ee, tamam. Sıkıntı yok. Muhtemelen diğeri de geliyor. Şunu bir bombaya falan bayıltmam lazım birini. Ay tamam. Abi oyun çok kasıyor. Al işte mermi dolduramadım ya. Ama dolmam lazım. Daha yani ne yapayım? Buradan gitmem lazım. Oyun felaket.
Hocam ya.
Bu maç ölmemeliydim böyle ya. on dokuz kill, iki bin sekiz yüz hasar var. Lan silahlar öbür taraftaymış da. Ee, bir dakika konuşarak anlaşabiliriz. Sakin ol. Oğlum benim karakter bug'a girmiş ama ya. Bak kocaman duruyor arkadaşlar. Dur onu bir ayarlamam lazım. Bu bazen bug'a giriyor. Niye böyle yaptığını bilmiyorum da şöyle yapınca düzeliyor. Tamam ayarladım. Baygın. Onu da aldım. Şu aşağıdan bir loot bakayım. Çok adam atlamadı. Ama bu ne, adamı içeride vuramadın mı ya? Tamam. Baygını çekti mi? Çekmiş sanırım. Yok çekmemiş. Ah. Tam baygını aldım. Diğerleri sol tarafta. Şundan bir bomba molotof ne varsa çekeyim. Hatta bu tarafa doğru geldi. O da bana attı. on iki gelmedi ama. Tamam. Arkaya doğru süründü mü acaba? Bilmiyorum ama. O zaman bu tarafta. Ama kaldırmış bile ya. Ya da kaldırmadı, yeni geçti bilmiyorum. Dur. İçeride kaldırıyor muhtemelen. Bak gene bayıldı. Böyle molotofları atayım bir sıkışsın oraya. Sanki çok kaçacak bir yeri kalmadı gibi ya. Aynen. Tamam. Burası temiz arkadaşlar. Çok kilimiz yok ama gene kişi sayısı azdı atladığımda gene iyi buldum bence. doksan Groza verdi. Şimdi arkadaşlar P doksan yakından daha iyi ama benim Groza sevdam var. O yüzden Groza'yı alıyorum. P doksan kalsın. E, Pochinki'ye doğru attı. Bence adam var. Çünkü çok kasıyor. Bu kasma hiç normal değil bence. Aynen bak aşağıda adam var. Ne dedim? Baba okuyor oyunu.
Tamam, sıkıntı yok. Bu eleman inecek mi bana? Yok, inmedi. Groza'ya dört x'i kim taktı ya? Ya bu duvar iş yemin ederim dünya üzerinde yok ya. Yemin ederim yok yani. Geç geç. Az daha uzak geç. Şöyle geç am. Ee, tamam. Onu direkt vurduk. Öldü. Şu M G'yi alayım. Onun lootuna bakmayacağım bu arada. Gerek yok. Lootum iyi zaten. Şunu doldurayım. Ya dur bakayım ya. Belki A V M'si var. Ya oğlum. <laughs> Arkadaşlar demek ki neymiş? Ne olursa olsun loot'a bakacaksın. Valla. O loot'a bakacaksın abi. Ha, mantarda adam mı var? Vallahi adam var. Halıyla gelmiş hatta. Ee, atlayacak mı? Niye atlamadı? Bak. Tamam. Allah. Lan arkamda. Bir dakika kardeşim, bir dakika. Bu ne öyle? Yok artık ya. Bin arabaya. Vallahi bir tane daha buldum onu arkadaşlar. Şu arkamdakini halletmem lazım. T P ile nereye kadar gidebilirim? Ee, evet. Bunun olacağını biliyordum. Zaten ateş etmeye başladı. Tamam, sıkıntı yok. Ee, oradan bir tık kaçtım. Oğlum gene mi araba geldi bir yere? Şu aşağıda adam var. Bot mu bunlar? Bunlardan bir mermi çekmem lazım.
Bak adam burada bir tane botu buldu. Hmm, bunu nasıl denk düşürebilirim ki? Şöyle şurada insem görebilir miyim acaba? Arabası benden tarafta çünkü. Planöre mi bindi o? Oy. Tamam. Kili de aldım. Ee, halıma binip buradan gitmek istiyorum. Önce bir şunu yiyeyim. Şimdi onu bulduk. Alan bayağı küçülmüş. Şu önümden bir halı çıkıyor. Ulan orayı ben alacaktım. Benden önce çıktılar ya. Nasıl yapalım? Tek başına mı? Tek başına aslında ama. Vallahi oynadım ya. Allah lan dur. Tamam güzel. Bunu direkt buldum. İyi oldu. Arkadaşlar halıyla geziyordum. Halının yakıtı bitti. Açıkta kaldım. Son iki kişi kaldı da. Şu taraflarda bir yerde yatıyor olabilirler. Biraz... Aha adam mı gördüm? Vallahi gördüm. Sabit duracak mı? Baygın. Diğeri pikler mi? Hadi sen de bakarsın. Hadi. Baygın sürünmeye çalışırsa bitiririm. Bunu bırakmam. Tamam baygını aldım. Birebir. Hmm, bakacak mı? Hiç bakacak gibi durmuyor. Ben bence birazcık yakınlaşayım. Şöyle şuraya doğru. Önüme bir yere gelmiş de olabilir. Şöyle silah tutarak gidiyorum. Tamam. Şimdi geldi önüme. Ee, bak. Ah ya, ya bilerek mermiyi kestim ölmesin diye de. Neyse. Arkadaşlar biraz az kilim var farkındayım. Ee, ama olsun öyle şeyler. yirmi kill iki bin yedi yüz hasarla kapatıyoruz. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.